Hoş geldiniz canım. Sefalar getirdiniz İkizler Burcu. İnşallah iyisinizdir. Gününüz inşallah güzel geçmiştir. Bundan sonra da öyle geçer. Beni sorarsanız bugün günüm hiç her şey aksi gitti ya. Her şey ya inanılmaz derecede. Ben de inanamadım. Bir tuhaf gitti. İşlerim hiç iyi gitmedi ama neyse artık sağlık olsun. Vallahi öyle dedim, sağlık olsun. Her şey aksi mi gider, her şey ters mi gelir? Bazen böyle olur ya. Ne hikmetse tersten mi kalktık? Bir tuhaflık var. Neyse hadi hayırlısı bakalım. Açıyorum canım ben. Yüreğimizi temiz tutalım. Rakamlar sıralanmış her yere. Her rakam beş yüz otuz altılı bir numaradan aranacak olabilirsin. beş beş altı beş üç altı. Gidişata göre de bir e, para gelebilir. Belki para bekliyorsan. E, bunu söyleyelim. Yoluna iki tane tırtıl örülmüş. Tırtıl kozada gibi. Biri, biri yırtmış kozasını, biri kozada. Yani artık o kabuk değişimi geliyor sevgili ikizler. Kabuk değişimini de zaten yapman gerekiyormuş şimdi tazelenmen için. Bu şartmış diye biliriz. Hakkını yiyenler var canım benim. Böyle senin bir mal varlığına, bir şeyine böyle göz koymuşlar. Almaya çalışıyorlar. E, helal değil yani başkasının malını yemek. Bir şekilde ondan bir şeyini almak. Haram etmişsin zaten. Onun da boğazında kalmış. Evet yani bir yerden çıkar. Belki mazlumun ahı. Hani der ya, indirir şahı. Kimsenin hakkı kimsede kalmaz bakalım. Onlar öyle zannetsinler, aldık, verdik, yedik, içtik. Aman şuraya ayırdık. Aman onun yerine onu işte biz de şöyle e, onun karşılığını verdik. Hiç öyle değil o işler. Haydi bakalım. E, kuşun var. Kuşun haber. Gizli bir e, haber. Tek senin duyacağın, tek senin belki istediğin, senin özel hayatınla ilgili bir haber. Çift başlı bir atın var. Müjde, muradın her neyse inşallah. O uğurda böyle dua etmek ama çift başlı şekilde geldiği için hani bekleyip bekleyip sonradan aldığın bir şeyin daha böyle bonusu gelecek gibi. Bunu da söyleyeyim. Gelgitlerin olabilir. Gel git işi zor. İkizlerde bak bu kararsızlıklar, ikilemde kalmalar fazla olur burcunuzdan dolayı. Yani biraz belki aşılması lazım. Takıntıların varsa yok et canım benim. Şüphelerin varsa geçebileceğine diyelim. Yorumlayalım. V, Y harfi, V, Y, V, Y, E, Veli gibi de çıkmış. Y de var. Birinden bir konuşma isteği gelecek olabilir ama zaten e, şimdi bu kişi de pek e, artık sözüyle mi kırmış lafını, bir şekilde seni bir hırpalayan bir tavrı var. Harfleri bunlar olan bir kişinin ama sen de çok artık yani he hı desen de e, artık günaydın, merhaba, e, iyi günler desen de yani eski samimiyet oluşmayacak olabilir. Yani zaten çıkartmışsın da gönüllere kırılmasın diye bir arada bir şekilde toplandığın insanlar da olabilir. Baştan aşağı yolun açılmış, saçılmış. Kalbin temiz bir insan olarak çıktın. Bir gergedan var. Gergedan böyle söz sahibi olmak demek. Bir yerde bir görev almak demek. Burada sözün dinlenmesi demek. Poşet poşet sana bir şeyler geliyor canım benim. Böyle e, kapınızın önüne kadar gelen hediyeler de olabilir. E, çeşitli gönüllü yardımlar yapacak olabilirsin. Yine bak harflerin T, V, Y gene öyle çıktı. Bir yerden de artık kopmuşsun. Yani ben şurada olmam, ben şurada bulunmam. O da sana kalmış. Nazarında böyle iyi olmayan durumlar var. Hatırından geçen, kalbini e, çiğneyen durumlar, kıran durumlar. Onlar için de kapını örtmüş olarak çıktın. Ama senin kapını zorlayan başka bir kısmet var. Ee, beklediğim bir kısmet. Hani şuraya gidebilirim, şunu yapabilirim, şöyle olur <clears throat> dediğim bir kısmet kapını zorluyor ama sen diğer şeylere kapını örttüğün için o gelen fırsatı kaçırabilirsin. Bu ara telefonlarına falan yine bir alo de de hani senin istemediğin bir şeyse gene çevirirsin <laughs> artık topu, ne diyeyim canım benim. Başka bir şey beklerken başka biri girer ya araya. Ama yine de işte başka bir yerden bir yerden bir şey beklersin. Ee, ya da işte artık gereksiz falan filan derken tam istenilen şey gelir ayağına. Ya telefonu görmezsin ya kapıyı açmazsın. Tam yani yanlış anlaşılmasın. Benim öyle bir huyum yoktu. Benim gelene kapım açık da mesela örnek veriyorum. Yani yine de hayatımızda bir kere de iki kere de gelmiştir başımıza, yalan söyleyecek halimiz yok da kasıtlı açmadığım olmaz. Hani zararının dokunacağını bildiğime de gerçekten açmam. E, laf taşıyıp laf götüreni e, sevmem. İki yüzlü olanı sevmem. Almam da. O, onlar ayrı konular. Yani kaçırma diyorum. Anlatabildim mi? Oradan belki bir kapın çalar. Aradığın kişidir, istediğin haberdir. Telefondur belki. Yine de bir bak yani. Biraz hazırlıklı ol. Öz bakım rutinini aksatma. Karşına biri çıkacak olabilir. Ben, benden size tavsiye.
Evet. Şöyle bir iki tane hayvan var, mücadele ediyor. Biri sincap gibi ya da işte şeyden çıkar ya, gelene derler. Toprağın arasında. İlkbaharın çıkar aslında o. Bu da aslında sevindirici bir şey. Tazelik, yenilik, ilkbahar tadında güzel bir duygu, durum hali. E, mücadelesi ama şeyle ya, e, kötü yani mücadele derken kavga halinde falan değil de e, birazcık tatlı bir sürtüşme de olabilir. Gene V harfleri var bak sende. Burada V harfler. Hayatında Y harfi de var bak şurada. Hayatında etkin şekilde rol oynayan birileri. Birileri seni anıyor, konuşuyor da olabilir. Birileri şu an enerjisinde senin kulağını çınlatıyor da olabilir. Yaşça sizden küçük gibi de konuşan kişi. Gökkuşağı çıkmış yukarıda. Bu gökkuşağına da sen elini uzatmışsın. Bak aslında bura gökkuşağı. Yani hayatınıza renk geliyor demek. Aşama aşama sevindirici mutlu şeyler geliyor canım benim. Evet ikizler, sende olaylar böyle. Çözülmeyen bir şey de çözülecek olur inşallah. Ee, beğenin, yorum yapın canım benim. Bildirimleri açın. Kendinize de iyi bakın. Yine görüşelim. Hoşça kalın.